Vücuttaki yaraları hızlıca tedavi eden doğal yöntemler, bilge ve büyüleyici doğamız, bize günlük hayatta oluşabilecek yaraları temizlemek ve iyileştirmek için harika bitkiler sunmaktadır. Tabii ki çok ciddi olmayan yaralardan bahsediyoruz. Bir morluğu, kesiği, yanığı ve hatta çocukların kayarak ya da düşerek parçaladıkları dizlerini evde hızlı bir şekilde tedavi edebilirsiniz. Bu iyileştirici bitkileri her daim evinizde bulundurmanız iyi bir fikir olabilir. Ancak hangisini hangi durumda kullanmanız gerektiğini bilmek de önemlidir. Hepsi aynı durum için etkili olmayabilir. Bununla beraber doğru miktarda kullanmayı da bilmek gerekir. Bu videomuzda, sizlerle yaraları temizlemek ve iyileştirmek için kullanabileceğiniz şifalı bitkileri paylaşıyoruz. İşte vücuttaki yaraları hızlıca tedavi eden doğal yöntemler. Yaraları temizlemek ve iyileştirmek için aloe vera. Aloe vera jelini bir yaraya sürdüğünüz zaman etkisi inanılmazdır. Bu harika bitki kesiklere, yanıklara, tahriş olmuş cilde ve deri iltihabına iyi gelir. Aloe vera'nın yaprakları ve yapraklarının içindeki jeli, su dışında asidik müsilaj, organik tuzlar, enzimler, saponin, tanenler, amino asit, vitaminler ve mineraller içerir. Aloe vera nasıl uygulanır? Aloe vera'nın faydalarından yararlanmanın en harika ve kolay yolu onu dondurmaktır. İşte yapmanız gerekenler. Aloe vera'dan bir sap koparın ve bir bıçak yardımıyla sapı dikey bir şekilde ortadan ikiye kesin. İçindeki yarı şeffaf jeli çıkarın ve buz kalıplarına koyun. Buz kalıplarını dondurucuda saklayın. Jel donarken bütün iyileştirici özelliğini koruyacaktır. İhtiyaç duyduğunuzda, tek yapmanız gereken şey donmuş jel küplerinden birini çıkarmak. İşte bu kadar kolay. Aloe vera aynı zamanda morlukları ve hatta iltihap kapmış varisleri de azaltmaya yardımcı olmaktadır. Papatya, Avrupa İlaç Ajansı'nın, E M A, da birkaç yıl önce onayladığı gibi, papatya bölgesel olarak kullanıldığı zaman yaraları iyileştirmede, egzama ve tüm iltihap türlerinin tedavisinde oldukça etkilidir. Sinirlerinizi yatıştırıp rahatlamanıza yardımcı olsa da, tabii ki papatya çayı içerek kesiklerinizden ve morluklarınızdan kurtulamazsınız. Eğer yaralarınızı iyileştirmek istiyorsanız, yaranın olduğu bölgeye uygulamalısınız. Papatyanın en iyi özelliklerinden biri de antialerjik olmasıdır. Şimdi size papatyadan nasıl yararlanabileceğinizi anlatacağız. Papatya nasıl uygulanır? Malzemeler: bir çorba kaşığı kuru papatya, on gram, bir bölü iki su bardağı su, yüz mililitre. Hazırlanışı: suyu ısıtın, kaynamaya başladığında bir çorba kaşığı kuru papatyayı ekleyin. Demlenmeye bırakın. Daha sonra papatyaları süzün. Hala sıcakken bir pamuk yardımıyla yaranın üzerine sürün. Bu işlemi günde birkaç kez tekrarlayabilirsiniz. Harika sonuçlarını göreceksiniz.
Asya sentellası, Asya sentellası egzama, sedef hastalığı, küçük yanıklar ve hatta açık yaralar gibi deri problemleri için kullanılan tıbbi bir bitkidir. Bu bileşikler yaraların iyileşmesine ve kolajen oluşumunu harekete geçirmek için dolaşımın gelişimine katkı sağlar. Birçok eczacılık şirketi ürünlerinde bu bitkiyi kullanmaktadır. Asya sentellasının yararlarından biri de ameliyat sonrası yaralara iyi gelmesidir. Asya sentellası nasıl uygulanır? Asya sentellası kullanılarak hazırlanmış birçok harika ve güvenli ürünü eczanelerde bulabilirsiniz. Aynı zamanda bu bitkiyi kullanarak evde kendiniz de basit kompresler yapabilirsiniz. İşte yapmanız gerekenler. İlk olarak, birkaç yaprak taze Asya sentellası toplayın. Topladığınız yaprakları ezdikten sonra yaralar ya da yanıkların üzerine uygulayın. yirmi dakika beklettikten sonra kaldırın. Eğer bu işlemi günde arka arkaya iki ya da üç kere tekrarlarsanız, harika sonuçlar elde edebilirsiniz. Elma sirkesi, özellikle vücudunuzda çok fazla kesik ve çizik varsa, elma sirkesi enfeksiyonu ortadan kaldırmak için harika bir seçenek olabilir. Cildinize elma sirkesi uygulamadan önce suyla seyreltmelisiniz. Daha sonra, etkilenen bölgeye otuz dakika boyunca steril bir gazlı bezle uygulayabilirsiniz. Çay ağacı ve nane yağı, bu yağların her ikisi de iltihap ve ağrıya yardımcı olur. Ayrıca antiseptik görevini üstlenirler. Böylece enfeksiyon daha fazla yayılmaz. Çay ağacı ve nane yağı benzer özelliklere sahip olsa da, farklı şekilde uygulanmalıdır. Çay ağacı yağını doğrudan yaranın üzerine sürmek ve üzerini yara bandıyla kapatmak ilk yöntemdir. Tahriş riskini önlemek için nane yağı açık kesime uygulanmamalıdır. Yaralı bölgenin etrafına sadece birkaç damla nane yağı damlatmak rahatlamayı sağlayacaktır. Bal, bal bakterileri öldürmeye ve yaraların daha hızlı iyileşmesine yardımcı olur. Yaralı bölgeye ince bir tabaka bal sürün ve temiz bir bandajla örtün. Kabartma tozu, böcek ısırıkları zaman zaman kesikler kadar acı verici olabilir. Bir sivrisinek veya arı sizi sokarsa kabartma tozu kızarıklığı, şişmeyi ve genel rahatsızlığı azaltmak için harika bir yoldur. Buz, dilinizi veya vücudunuzun herhangi bir bölümünü yaktıysanız buz bunun için en iyi çözümdür. Şişlik sürecini anında durdurmaya yardımcı olur ve ağrıyı azaltır. Bir yanığı hızlı bir şekilde tedavi etmeniz gerekiyorsa, dilinize veya etkilenen bölgeye bir buz küpü uygulayabilir ve birkaç dakika boyunca tutabilirsiniz.